Merhaba bal küplerim, Zümrüt Tarot'a hoş geldiniz. Zümrüt ben. Yeni bir açılımdan karşınızdayım. Bugünkü açılım birazcık değişik olacak. Bugün sizlere bakmak istiyorum. Karşıdaki veya niyet ettiğiniz kişiye veya aklınızdaki kişiye bakmak istemiyorum. Ee, tabii ki şimdi ayrılmışsınızdır ee, ve bu süreçte siz nasılsınız, enerjiniz nasıl, ee, bu ayrılık size neleri öğretti? Tabii ki öbür videoda da şey yapacağım. Beraber olanlarda, halen ilişkisi mevcut olanlara bakacağım. Ama bu videoda öncelikle ayrı olanlara bakmak istiyorum. Ee, beklemeniz gerekiyor mu bal küplerim? Ne yapmanız gerekir bu süreçte? Ve olası on günde sizi neler bekliyor? Ona bir bakmak istedim. Bence hep karşı tarafa değil de bal küplerim, enerjiyi çoğunu kendinize bence harcayın. Bazıları çünkü çok zorlu bir süreçten geçiyor. Demin bir iki danışmanım da bana yazdı. Öyle bir açılım gerçekleştirebilir miyim diye. Tabii ki dedim. Tabii ki arkadaşlar zamansız zamana niyetlidir. Ne zaman denk geliyorsanız o zaman sizin için geçerli olacaktır. Kolektif adınadır. Tabii ki hepinize uymayacak bu. Biliyorsunuz olumlu olanları alıp kabul ediyorsunuz. Olumsuzları geri evrene iade ediyorsunuz canlarım. Diyorum ve bakıma başlayalım. Olur mu? İlk önce enerjinize bir bakayım sizin. Siz ne, ne, ne tür bir enerji içerisindesiniz? İlk önce bir onlara bakalım. Hı hı. Yani. Şimdi canlarım size şunu söyleyebilirim. Öncelikle kendinizle bir savaş içerisindesiniz. Yeni başlangıçlar yapmak istiyorsunuz hayatınızda ama bunu gerçekleştiremiyorsunuz bir türlü. Çok düşünüyorsunuz. Size karşı partneriniz, yani ayrıldığınız kişi, şöyle diyeyim, size dürüst davranmamış. Gerçekten sizi çok incitmiş. Ve buna dayanarak tabii ki enerjinizi birazcık sarsmış, dibe düşürmüş diyebilirim. Gerçekten e, çok asi bir enerjidesiniz. Çok kızgın, öfkeli bir enerjidesiniz. Yeni başlangıçlar hayatınızda yapmak isteseniz de bile, düşünseniz de bile, orada bile diyorsunuz ki hayır, istemiyorum. Ee, niye yeni başlayayım? Zaten illaki biri gelecek kalbimi kıracak. Veyahut çevremde ailem olabilir, e, arkadaşlarım olabilir, sevdiğim insanlar olabilir. Onlar da mu- muhtemelen beni incitecektir diye düşünüyorsunuz. Ama size şunları söyleyebilirim canlarım. Şifalanacaksınız. İnanın ki şifalanacaksınız. Bu çok güzel bir şey. Kendinizi fazla o kadar yıpratmayın. İnanın ki yıpratmayın. Kendinize karma da yaratmayın.
Karşıdaki insan ne kadar kötü davranmış olsa da, size ne kadar yalan konuşmuş olsa da, sinsilik, iftira, kavga, hırsızlık, hilekarlık ne yapmış olsa da inanın ki o kendine bu karmayı yarattı. Çünkü o sizi bu duruma düşürdü. Baktığımda canlarım, peki bu ayrılık size neler öğretmiş? Ona bir bakalım. Nereden alalım? Hı hı. Henüz karar veremedim. İlk önce Osho'dan alayım. Ondan sonra altta bir tarotu açayım. Yani bu ayrılık size aslında neleri öğretmiş? Enerjiniz buydu. Bakalım. O çok şeyin farkına varmışsınız. Gerçekten çok şeyin farkına varmışsınız. Of, kolektif <laughs> baya bir üzgün arkadaşlar, sıkıntılı. Onu söyleyebilirim. Gerçekten. Hı hı. Ha bu arada arkadaşlarım, ben her zaman kartlarımı düz çekmeye niyet ediyorum. Zaten olumsuz bir şey çıktığında onu zaten gösterecektir. Benim niyetim bu. Size bunu söyleyebilirim canlarım. Hmm, anladım. Bakın şimdi bal küplerim. Bu ayrılık size neyi öğretti veyahut neleri gösterdi? Siz öncelikle ayrıldıktan sonra çok şeyin farkına varmışsınız. Şöyle, siz e, bu aşkta, bu beraberlikte çok büyük bir değişim yaşadığınızı düşünmüşsünüz. Çok e, olumlu bakmışsınız her şeye. Ama e, maalesef ki aklınızdaki kişi size hiçbir zaman, yani hiçbir zaman demeyeyim, bu da yanlış bir kelime olacak. Size bu konuda hayal kırıklığına uğratmış. Size bunu söyleyebilirim. O da nasıl oluşmuş bal küplerim? Zaman ilerledikçe size karşı bir asi davranmış, size karşı e, yumuşak tavırlarını da artık sergilememiş, hırçın davranmış size karşı. Kendini böyle sizinle beraberken bağımlı hissetmiş. Hani ben bu bağları koparmam lazım, bunaldım, sıkıldım artık demiş. Size bunları göstermiş, öğretmiş. Siz bunları anlamışsınız. Siz sürekli geçmişinizi düşünmeye başlamışsınız. Geçmişimde ben şunu doğru yapsaydım belki böyle olacaktı, şunu yapsaydım belki böyle olacaktı. O zaman belki başarıya ulaşacaktım. Sürekli bir geçmişte kalma enerjisinde kalmışsınız canlarım benim. Ee, ve şunu anlamışsınız. Yani ne kadar da birbirimize söz verdiysek, harekete geçtiysek, bazı şeyler hız, hızlandı. Bazınız cesaret etmişsiniz. Belki ailenize kafa tuttunuz.
Belki bir evliliğiniz vardı, artık oradan ayrılıyorum dediniz veya nişanlıydınız, yüz, yüz, yüzüğümü geri atacağım demişsinizdir. Dilim sürtüştü, tekrardan yüz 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 olduk. <laughs> Yüzük demek istemiştim aslında. Nişanı belki geri attınız veya bir beraberliğiniz vardı. Bu aklınızdaki niyet ettiğiniz kişilerle hani tanıştığınızda bu beraberliği belki bitirdiniz, o harekete geçtiniz ama onun da yanlış olduğunu anladınız bal küplerim. Ama şunu öğrendiniz ki daha da çok bir inanca yönelmişsiniz. Bazılarınız daha çok dua etmeye başlamıştır. Belki namaz kılmaya başlamıştır. Ee, belki meditasyonlar yapıyordur. Belki kendince ritüeller yapabiliyordur. Daha iyi olması için her şeyin. Artık bir yeniliğe, bir kısmınız yeniliğe artık açık. Diyorsunuz ki ben sürprizlere hazırım. Sürprizlerle karşılaşmak istiyorum. Bazılarınız diyorsunuz ki artık yeni bir aşkta yeni bir sayfa açmak istiyorum. Bunu tamamen silip atıyorum. Önüme bakmak istiyorum diyorsunuz ama bazılarınız ise sadece kendine odaklanmış ve her şeyin artık iyi gitmesine, hayatında olumlu, hani pozitif anlamda, olumlu anlamda ilerlemesine artık ona niyet etmiş diye görüyorum canlarım. Peki bu kişiyi beklemeniz gerekir mi diye sorduğumda güzellerim neye bakalım? Lenormand'dan bakalım. Hemen iki dakika bir. Beklemeli misiniz? Bir de ona bir bakalım. Tamam. Bu bir kısmına geçerli oldu. Öbür kısmı. Kolektif burada tekrardan ikiye ayrıldı canlarım. Size onu söyleyebilirim. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar, dediğim gibi ikiye ayrıldı kolektif. Şöyle şu üsttekilerini söyleyeyim. Bir kısmınız beklemeniz gerekiyor mu diye sorduğumda evet, bu yol aslında çıkmak istiyor. İyice bir inceliyor, düşünüyor. Yani bir riske girer miyim, girmez miyim? Aslında hayalimde gerçekten tekrardan bir araya gelmek, görüşmek, konuşmak, her şeyi yine güzel yaşamak istiyorum ama yanlış olduğunu biliyorum diyor. Bunlar e, hani bu üst kısımdaki olan kolektif, yani uyumlanın lütfen. Tabii ki <laughs> uyumlanıyorsanız alın, kabul edin. Uyumlandığınızı kabul edin arkadaşlarım. Birazcık hızlı konuştum çünkü e, birden bol enerji geldi. Hemen anlatmam gerekiyor. <laughs> Yani üstteki kolektif diyeyim artık. E, yanlış olduğunu düşünüyor. Bu hareketi yaparsam yani yanlıştır düşünüyorum, istiyorum ama riske gireceğim. Bunu da biliyorum diyor. Ve vazgeçiyor arkadaşlar. Belki de en güzeli vazgeçmek, çünkü bu beraberlik çok riskli bir beraberlik olacak. Yani uyumlanan zaten beni anlamıştır.
Burada kesinlikle hayır diyor ama şu alttakine baktığımda, yani kolektifimin öbür kısmında şöyle bir şey var. Beklemeli miyim? Ani düşüncelere dalıyorsunuz, onu düşünüyorsunuz, beraberliğinizi düşünüyorsunuz, bilmediğiniz daha aslında bazı konular var. Ee, bu yola tekrardan çıkmak istiyorsunuz. Ya belki hani bu sefer olacaktır, sadıktır, beklemeli miyim? Olup hani bu sefer yani pozitif gideceğine inanıyorum diyenleriniz de var. Ve evet arkadaşlar, bekleyin diyor. Kesinlikle beklemeye değer diyor. Bunu size söyleyebilirim. Hani e, isteyenler beklesin. İstemeyenler silip attı zaten veya silip atacaktır. Belki olması da gereken bunlardır canlarım. Onu size söyleyebilirim. Peki son, son olarak da şuna bakıyoruz tabii ki. Hani olası on günde beni neler bekliyor? Yani sizleri neler bekliyor canlarım? Bir onlara bakalım. Hmm, bir dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü e, ah terslikler var. Kesinlikle terslikler var. Birkaç kötü olaylar yaşayacaksınız. Hele ki ilişkiniz uzunduysa bazı şeyler duyacaksınız canlarım benim. Onu size söyleyebilirim. Eğer bir üçlü ilişki ise ve buradan ayrıldıysanız ve onun hayatında biri varsa size şunu söyleyebilirim. Hamilelik haberi alabilirsiniz. Gerçekten hamilelik haberi alabilirsiniz. Onu size söyleyebilirim. Bunu da çektim artık. Ve bu sizi çok üzecektir. Kesinlikle üzecektir. Bir kısmınız da ama tekrardan yine dikkatli olun diyor. Ee, tabii ki terslikler var ama e, evli üçlü ilişkileri yine gösterdi burada. Ee, eğer evliyse, çoluk çocuğu falan varsa bu on gün süreç içerisinde aklınızdaki kişi e, ayrılacaktır. Bunu size söyleyebilirim. Bir ayrılık kesinlikle görüküyor. Çünkü bir açık konuşmalar olacak. Açık konuşmalar mevcut olacak. Ve bu konuşmaların sonucu ayrılık olacak canlarım benim. Bunları ben ama bir desteklemek istiyorum. Evet. Evet arkadaşlar, daha açmak istemiyorum. Gerçekten yıkım yaşanacak aralarında. Bir kısmında yıkım yaşanacak, bir kısmında ise siz ev, e, hamilelik haberi alabilirsiniz. Bunlar tabii ki uzun ilişkiler için geçerli. Yani ayrıldığınız kişiyle, şöyle diyeyim size, belki bir yıldan fazla bir beraberliğiniz vardı. Ve ondan sonra ayrıldınız ve üçlü ilişki içerisindeydiniz. O hamilelik haberini alabilirsiniz. Öbür kolektife bakıldığında iki ayrıldığı için e, Hayatındaki olan mevcut kişiyle aklınızdaki kişi ayrılacaktır. Bunu size söyleyebilirim. Kesinlikle bu yıkım yaşanılacak. Ama on gün içerisinde haber, bence yani hissiyatım yönünden o haberi almak daha yüksek. Bu ayrılma şeyine gelirsek onu da muhtemelen yani bir, birleri lütfen baz alın. Bir gün olabilir, on gün olabilir, biri, on biri, yirmi biri, otuz biri. Lütfen bir saat, keşke bir dakika, bir saniye de olsa ama öyle değil maalesef. O günleri lütfen baz alın arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Size bunları söylemek istedim. Siz de benim için çok önemlisiniz. Benden özel danışmanlık almak istiyorsanız bildirimlerde cep numaram mevcuttur. Türkiye'den de çok arayanlar oluyor. Danışmanlıklarım da var. Türkiye'de bakım yapıyor. Şunu söyleyeyim. Ee, Almanya'daki e, danışmanlarım da zaten sürekli arıyor. Ne diyeceğimi unuttum arkadaşlar. Neyse, sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.